Fatih Altaylı Cumhurbaşkanı fiili saldırı suçundan cezalandırıldı. Fiili saldırı Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu dışında kalan, Cumhurbaşkanı'na karşı işlenen fiilleri tanımlamak üzere kullanılmaktadır. Tehdit suç yönünden bakarsak suçun oluşabilmesi için sadece tehditin varlığı yeterli midir? Hayır. Failin Cumhurbaşkanı'na karşı bir suç işleme niyetinin somut bir biçimde ortaya konmuş olması gerekir. Bir gazetecinin bir hoşnutsuzluğu, eleştirisini, siyasi ağır bir eleştirisini, analizini ifade ederken Cumhurbaşkanı'na karşı tehdit suçunun işlediğini e, kabul etmek çok şaşırtıcı ve zorlayıcı bir yorum değil mi? Ama Türkiye'de şaşırmamak gerekiyor. Biliyorsunuz daha önce gazeteciler de Türkiye'de darbeye teşebbüs suçundan cezalandırıldı. Hem de subliminal mesaj yoluyla darbeye teşebbüs suçundan ağırlaştırılmış hapis, e, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Maalesef mağdura biz bölünerek sahip çıkıyoruz, topluca sahip çıkamıyoruz. Burada e, fiili saldırı terimine özerk bir anlam yüklemek son derece sakıncalı. Çünkü böyle geniş ucu açık yorumlara ve cezalara neden oluyor. Suçta ve cezada kanunilik ilkesi karşılanmamış oluyor. Fatih Altaylı yönünden de böyle bir maalesef sıkıntılı süreç başladı ama istinaf süreci var. Tahliye umudu gene her zaman için var. Tahliye edilmesi, tutuklu yargılanmaması gerekiyordu. Gazetecilik suç değildir.